Aha, orada canavarlar var ve onları avlayacağım. Şöyle kilolu olanlarından yakalayalım da. Şöyle sessizce yaklaşalım. İlk önce zayıf olanları yakalayalım. Hoppala. Ondan sonra bunları ateşe gidip atalım. Hı? Aa, fark etti bir tanesi bize. Sus lan. Oo, çok iyi çöp şiş yaparız biz bununla. Aha. Aha, bu uyuya dalmış. Uyuyor enayi. Seni de aldım. Yes, bunları pişiririz. Aha. Ama bak, bu kilolu olanlar güçlü. Hop. Kafası uçtu lan. Bana vurmaya çalışırken kafası uçtu. Neyse, bir tane daha yakalayalım. Bir tane daha var orada. <laughs> Ama bu ne lan? Bu hepsinden farklı lan. Bu ne? Bu pişirilme. Mama. Mama mı? Ha, sana bunu verelim. Sana artık bunu verelim. Gel lan hadi. Yesene. Ama birazcık yedi. Ne oldu lan? Ne oldu? Büyüdü lan bu. Ama şimdi bana geliyor. Gelme. Gelme. Ha ha. Yiyeceğimi de geri alayım. Ya bunları getirene kadar zaten bunlar çürüdü. Aha, oradalar bizimkiler. Bizimkiler, getirdim ben bunları. Hı? Niye evin dışında ateş yakıyorsunuz? Aa, bilmiyorum, evet yakıyoruz. Neyse, alın şunu pişirin. Oo, en tombiklerinden getirmişsin. Ne yapayım, en zayıflarından da getirdim. Sanki onların içerisinde bir kişi daha vardı ama. Onu yakalayamadım. O büyüdü. Neyse. Yok koyalım. Nasıl yakacağız? Taşımız var ya. Taşı oraya fırlatarak nasıl yakıyoruz acaba? Birazdan Aa, bak geliyor. Hadi şunu bir çöp şiş yapalım. Oo, ateşe bak, ateşe, bir tane daha ver, bir tane daha. Diğerini de ver, diğerini de, diğerini de. Isınsınlar. Anam yanıyor. Yavaş, tuzluğa yanıyor.
Yalancı Tosbağa'yı dondurmamız gerekiyor. Yalancı Tosbağa. Yanıyorum yanıyorum. Ama eve girdi. Aa, aa. Yalancı Tosbağa evi yakıp yıkıyor. Yanıyor. Yalancı Tosbağa ne yaptın? Neyse bunlar yanıyor. Ya bunlar olmadı ki, bunların iskeleti kaldı. Hemen çok fazla pişirdik. Biz de tahta yeriz. Tahta mı? Niye tahta yiyelim? Yanıyorum ben de. Yanıyorum. Yanıyorum. Yalancı Tosbağa ben de geliyorum. Yanıyorum. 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 Yanmaya başladım. Yok bunları yiyecektik ya biz. Tadı hiç güzel değil ki. Çiğ bile daha güzeldi. Dur bir dakika. Of, ama kemikler kaldı. Bu ne biçim kemik? Ne biçim kemik? Biz bunu nasıl? Gerçi dur bir dakika. Burada bir tane yemeğim var. Ateş yerine yakabilir miyiz? Abi yine yanmıyor. Yine yanmıyor. Dur bir dakika. Peki şöyle yapabilir miyiz? Mızrağı yakabilir miyiz? Hayır. Ne yakabiliriz? Bir dakika, oradan bir şey mi geliyor? Bir dakika. Sen ölmedin mi? Ya ölmedim. Ama yalancı Tosbağa sana yalan söyleyerek seni öldürmüştü. Tabii ki de ölmedim. Vücudumu da eğer öldürseydiniz ölürdüm. <laughs> Kafamla yeniden birleştim. Ondan sonra yeniden canlandım. Yalan, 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 abi yalan. Yalancı Tosbağa. Yalancı Tosbağa. Yalan. Oha, yalancı Tosbağa yiyeceğim. Yalancı Tosbağa ağzına attı.
Kurt. Yalancı tosbayı ağzına attı. Ne? Yalancı tosba. Aa! Yalancı tosbayı yeniden kurtarmamız gerekiyor. Ama ilk önce şunu kıralım. Ah be, kıramadım, neyse. Hayır. Yalancı tosbayı kaçırıyor. Ah, mis gibi yalancı tosba. Yalancı tosbayı bana geri ver. Ağzında görebiliyor muyum yalancı tosbayı? Nasıl görüyorum lan o yalancı tosbayı? Ver lan o yalancı tosbayı bana. Aa, yoksa ağzında yalan söylemeye başlayacak. Yalan söylediğini ağzında duymam ki. Gel lan. Yalancı tosba. Çıkarttım yalancı tosbayı. Yalan. Ben Draco çıkarttım. Hiçbir şey olmadı ki lan. Ah ah. Ben Draco çıkarttım. Yalan söylemeye başladı bu. Ben Draco çıkarttım. Aa, kafam. Kafam uçuyor. Ulan sen şimdi görürsün. Ne oldu lan? Lan buna ne oldu? Ne oldu buna? Oo. Oo. Yok, onun kafası çıktı ama. Kafası çıktı ama. Yeni kafa çıkarttı. Eyvah, ayvayı yedi. Oo. Oh. Attı bombalar mı güçlendi onun? Oh. Ne oldu? Oo. Aa. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan bu? Lan bu ne biçim şey oldu lan? Konuşuyor da konuşuyor bunun. Çekil lan. Ah, yalancı tosba. Yalancı tosba. Şimdi git şuna ve yalan söyle. Yalan söyleme başarımı yeniden kazan. Abi yalan. O oldu lan. Yalancı tosba o zaman tüm sesler.